Hayırdır amirim, beni çağırmışsınız. Bugünkü meseleyle alakalıysa boşuna yormayın kendinizi. Biliyorsunuz ben haklıyım.
Ne zaman haksız oldun ki?
Siz söyleyin.
Boşuna uzatmayalım bu meseleyi. Bugün keyfimi bozmaya hiç niyetim yok. Başka bir şey için çağırdım seni. Ne oldu senin şu nalbur katili?
Daha yakalayamadık. Cinayetler de birdenbire kesildi.
En son 6 ay önce miydi?
5 ay önce. Ne oldu, niye soruyorsunuz şimdi bunları? Bir gelişme mi var?
İstanbul'da bir nalbur öldürülmüş.
Dün ayın 23'üydü.
Benim de dikkatimi çeken o oldu zaten. Buradakiler de 23'ünde öldürülmüştü değil mi?
Evet, tüm cinayetler ayın 23'ünde işlendi.
Bir bağlantı olma ihtimali düşük ama İstanbul'daki cinayet büroyla temasa geçip bir bilgi versen iyi olacak.
Kurbanın üzerinde çarpı işareti var mıymış?
Bilmiyorum, İstanbul'u ara bir öğren.
Ben en iyisi atlayıp gideyim.
Gerek yok, hemen heyecanlanma. Belki de sadece bir tesadüftür.
Sen çocuklara bir bak, ben gidip Şahan'la konuşayım.
Ben niye gelmiyorum?
İnsanları görür görmez suçluyorsun Selim.
Ya başkomiserim siz demediniz mi her şeyden, herkesten şüpheleneceğiz diye?
İyi de her şeyin bir sınırı var.
Ya ben sınır falan bilmem. Yani aksi ispatlanana kadar herkes suçludur benim gözümde.
O öyle değil Selim. Aksi ispat edilene kadar herkes suçsuzdur.
Vallahi o adaletin işi. Ben polisim.
Doğru. Senin görevin de vatandaşın hakkını korumak.
Yani gene lafı soktunuz yani. Tebrik ediyorum sizi.
Sen de dediğimi yapsaydın. Bunlar olmayacaktı. Hadi.
Tamam gidiyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Ne haber? Var mı yeni bir şey?
Hayır komiserim. Nöbetleşe çalışıyoruz ama henüz bir şey bulamadık. Ayça komiserime bilgi verdim zaten.
Kim?
İzmir Cinayet Büro'danmış. Ben haberiniz vardır diye düşündüm.
Yo. Nerede şimdi?
Yukarıda olay yerini inceliyor.
Allah Allah. Kolay gelsin arkadaşlar. Sana da kolay gelsin ya.
Sağ ol.
Olay yerlerini karıştırmışsın galiba. Bak İzmir Kordon hemen böyle camiyi geçince ikinci sağdan.
Çok komik.
İşte kendimize göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Senin kadar komik olamasak da. Ne işin var burada?
Gözler de görmüyor galiba. Olay yeri inceliyorum, görmüyor musun?
Anladım. Sen nezaketten anlamıyorsun. O zaman ben senin anlayacağın dilden konuşayım. Bak kızım, burası komple bizim olay yerimiz, tamam?
Ama bu benim dosyam.
<laughs> Ya kamera şakası falan mı bu ya? Ne oluyor, siz de mi oynuyorsunuz oğlum kamera şakasında?
Ben aynı şeyi şimdi sana soracaktım.
Madem senin dosyan, savcılıktan niye haber gelmedi bize?
Bürokrasi işte. Ama ben daha hızlıyım.
Ha, senin bu olay yerini incelemek için resmi belgen de yok. Allah bilir senin kimliğin de yoktur.
Kimlik mi soruyorsun bana?
Soracağım tabii kızım ya. Nesin böyle, in misin, cin misin, nereden çıktın?
Bak böyle daha güzel. Sinirlenince gerçek karakterin çıkıyor ortaya.
Ben göstereceğim sana gerçek karakterimi. Merkezde, yürü gidiyoruz.
Sakın bir daha dokunma bana. Yoksa çok pişman olursun.
Sen gerçekten polis misin ya?
Ya sen?
Derdin ne senin?
Katili yakalamak. Ya senin?
Vallahi seni görene kadar derdim yoktu.
Katili yakalamak istemiyorsun yani.
Ya sen dalga mı geçiyorsun kızım benimle? Ben kendimi bildim bile bu psikopatların peşinde koşuyorum zaten.
O zaman biraz gevezeliği bırak da beni dinle.
Ayça'nın neyin peşine düşerek İstanbul'a geldiği ortada. Nalbur, ayın 23'ü, çarpı izi gibi ortak özellikler. O, bu bulguları bir seri katilin imzası olarak yorumluyor ve İstanbul'daki cinayette de aynı işaretleri bulmayı umuyor. Haklı da olabilir, haksız da. Çünkü seri katiller her zaman aynı özellikleri taşıyan kişileri aynı nedenle ve aynı teknikle öldürmez. Aynı pozisyonda bırakıp gitmez. Tıpkı hep yabancılara saldırmadıkları ya da akıl hastası olmadıkları gibi.
Sen inanıyor musun ya şimdi bu anlattıklarına?
Kör müsün? Baksana her şey aynı. Tıpkı diğerleri gibi.
Bak, biz cesedi senin tarif ettiğin pozisyonda bulmadık. Üstelik çarpı işareti de yoktu.
Dikkat etmemişsindir.
Ya neyine dikkat etmedik ya? Bu kadar insan çalışıyor burada, dikkat etmedik mi? Bir sürü olay yeri fotoğrafı var.
Mavi boyaya ne diyorsun?
Mavi bu ne olmuş abi? Mavi bu ne yani? Nalbur burası. Bütün nalburlarda mavi boya var. Üstelik bunda çarpı yok. Boğuşma esnasında dökülmüş.
Belki de bu defa ritüelini tamamlayamadan bir aksilik olmuştur.
Sen şimdi olay yerinin bu dağınıklığına, kasaların açılıp içlerinin boşaltılmasına da bir kılıf uydurursun.
Bir şey kılıf falan uydurmuyorum. Sadece gerçeği göstermeye çalışıyorum. Bu o, eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya?
Uzmanlığım bu.
Anlamadım. Neymiş uzmanlığın?
Ben kriminoloji okudum Amerika'da.
Ben de lisede tarih okudum. Ne var? Bu seni uzman mı yapıyor yani?
3 sene LA cinayet masasında çalıştım. Oldu mu şimdi?
LA derken?
Los Angeles.
Ay tam Amerikan ukalalığı ya. Kızım şuna doğru dürüst Los Angeles desene. Öyle LA falan. Sen şimdi bizim Şanlıurfa'ya da eşey mi diyeceksin yani?
Ben asıl seni anlamıyorum. Sen ne diyorsun?
Ben ortalıkta seri katil falan göremiyorum diyorum.
O zaman gözlerini aç da iyi bak. Bu o. Bu adam İzmir'de 4 kişiyi öldürdü. Ve inan bana ben bu adamı çok iyi tanıyorum.
Yani nasıl bu kadar emin olabiliyorsun anlamıyorum ya.
Asıl ben seni anlamıyorum. Durumun ne kadar ciddi olduğunun farkında değil misin?
Ya bak tamam. Bazı benzerlikler var. Ama bu iş planlı gibi değil. Yani kendiliğinden gelişmiş. Adam yanına silah bile almamış.
Her cinayette aynı şeyi yapıyor. Nalbur dükkanına niye silah getirsin? Etrafına baksana. Buradaki her şey silah. Bu adam bir sistemi takip ediyor.
Öyle bık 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 ukalalık yapacağına sen de aynı şeyi yapsaymışsın.
Ay yine aynı yere mi geldik?
Bak, amirin sana bilgi ver demiş. Sen uçağa atlayıp buraya gelmişsin. Zart diye olay yerine dalmışsın. Burası Amerika değil kızım. Burada öyle kafana göre hareket edemezsin. Sonra bir soruşturma açarlar hakkında. Hayatın boyunca kırmızı ışıkla yeşil ışık arasında gider gelirsin sonra.
Ne demek istiyorsun?
Sizin Amerika'da trafik ışıkları başka mı yoksa?
Hayır aynı, merak etme. Tıpkı katiller gibi.
Bence sen boşuna dönmüşsün. Keşke kalsaydın Amerika'da.
Yine anlamıyorum.
Ben de onu diyorum zaten. Burada işler senin bildiğin gibi yürümüyor. Öyle kafana göre takılırsan bir gün arkana bakmadan kaçarsın buradan.
Ben işimi yaparım. Kimin ne düşündüğü hiç umurumda değil.
Ben de öyleydim. Bir zamanlar ben de öyleydim. Ama merak etme. Zamanla seni de törpülerler. Anlamadın yine değil mi?
230 bin dolayındaki polis memurumuzun %6'sını kadınlar oluşturuyor. Bu meslekte kadının adı yok demek insafsızlık olur. Çünkü her ne kadar kadın polis oranımız İngiltere ve İsveç'ten düşük olsa da İspanya, Avusturya, Fransa ve daha birçok Avrupa ülkesinin üzerinde. Bu arada kahramanlarımızdan Zeynep kriminalist, Ayça kriminolog, ilki fen, ikincisi sosyal bilimci.